Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte goose goose Duck'ta arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncuya arkadaşlık teklif etmek için resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyun arkadaş olabilir. Goose Goose Duck oyununda da arkadaşlık isteği bu şekilde yollayabilir. Karşı taraf kabul ederse arkadaş olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.